Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'te video çekimlerine devam. 2+1 daire, deniz manzaralı yüksek kat isteyenler için bir daire. Burası 2+1, 2 balkon, 2 banyo, 2 WC'ye sahip. Siteyi zaten artık herkes öğrendi ama her videoda da tekrarlamak zorundayım. Çünkü yeni yeni tanıştığımız insanlar, yeni yeni takip eden insanlar da tüm bilgiyi öğrenmek zorunda diye düşünüyorum. Gel şöyle bir yaklaş yeğenim. Öncelikle bir açık alandan bahsedelim. Gördüğünüz gibi havuz var, aquapark var, çocuk oyun alanı var, mangal yeri var, kamelyaları var, basketbol sahası var, tenis kortu var. Zaten sitenin dört tarafı da bu arada arkadaşlar yol. O konuda da bilginiz olsun. Öncelikle şuradan bir bahsetmek istiyorum. Videoya takılınca siz sormadan ben cevap vereyim. Orada gördüğünüz kocaman kabloların olduğu yer, elektrik direklerinin olduğu yer aslında imarda gidip siz de araştırabilirsiniz. Çocuk oyun alanı, yani çocuk parkı ama 2 yıllığına kiralanmış durumda. Buradaki elektrik durumlarından dolayı 2 yıl sonra orada bir çocuk parkı göreceksiniz. Yani şöyle bir yaklaştır deniz manzarasını. Bu gördüğünüz deniz manzarası arkadaşlar ömür boyu sizinle beraber kalacak. Açık alanı bahsettik, çevreyi söyledik. Şu karşıdaki binalardan da biraz bahsedeyim. O karşıdaki binaların altında Şok, BİM, A101, aklınıza gelebilecek fırındı, restorantlı, kafeydi, her şey mevcut arkadaşlar. Biraz da sahilden bahsedeyim. Şuradan, şu yoldan bir göster. Siteden çıktım, 250 metre sonra sahildeyim. Yazın bizim de şezlonglarımız olacak. Buranın sahili, Tömük bölgesinin sahili en çok sevilen sahillerden bir tanesi. Nedeni şu, gece saat yazın 1'e 2'ye kadar tezgahlar kuruyor ve o tezgahlarda aklınıza gelebilecek her şey, yiyecek, içecek, tekstil ürünü, meyveydi, sebzeydi, dondurmaydı, oyuncaktı, her şey var. Yani insanlar yürüyüşlerini yapıyorlar, elektrikli bisikletlerine biniyorlar, restoranda, kafede yiyip içip geziyorlar. Akşam olunca da poşetleri eline alıp evlerine çıkabiliyorlar. Balkon kısmından başladım. Balkon burada oldukça geniş. Burada rahatlıkla 8 kişi oturup yemeğini yiyebilir arkadaşlar. Burada priz var. Burayı da cam balkonla kapatabilirsiniz komple. Çünkü klima motorları burada değil. Yatak odasında ikinci bir balkonumuz var. Orada. Dolayısıyla burayı cam balkonla kapatmanızı tavsiye ederim. Hatta şurada bir priz var. Onu gördüm, dikkatimi çekti. Burada TV ünitesinin yeri yok ama siz buraya bir TV kablosu çekip televizyonu buraya koyup burada televizyonu izleyebilirsiniz. Tam böyle gölge kısmı kalıyor. Aynı zamanda da deniz manzarasıyla yemek yiyip kahvaltınızı yapabilirsiniz. İnce uzun bir balkon dedim ya, bir de bu tarafa dön, gel tersten dönelim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Tüm ayrıntıları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu kısım dediğim yer zaten salon ve mutfak. Şuradaki ince kalan alan ise çocuk odasının balkonu diyebilirim. İlla ki burayı cam balkonla kapattınız, çocuğunuz ısrarla kendine özel bir alan istiyorsa sadece buraya karşılıklı iki sandalye, ortaya bir sehpa konulabilir. Burayı da cam balkonla kapatırsanız şu noktadan itibaren çocuğuna da özel bir alan bırakmış olursunuz. Devam ediyorum. Kalite, işçilik, malzemeden biraz bahsedeceğim. Bilmeyenler, duymayanlara anlatsınlar. Normalde giriş kısmı burası. Gel en baştan girelim.
Arkadaşlar sitemizde zaten full jeneratör var. Yani elektrik kesildiği zaman dairenin içine kadar elektrik devam edecek. Elektronik ürünler çalışmaya devam edecek. Burada zeminle ilgili sorularınıza cevap verelim. Jetcraft dediğimiz zemin sıkılaştırma sistemi uygulanmıştır. Depremle ilgili içiniz rahat etsin. Burası deprem bölgesi değil ama yine de ben içinizi rahatlatmak için bunu söylüyorum. Önemli olan ürünün sağlam olması, koşulların uygun olması. Giriş kısmında solda iki kapaklı aynalı vestiyer var. Tavan yüksekliği standartın üstünde. Zaten burada böyle bir hol bırakmış ya arkadaşlar. Bakın bu çok güzel. İyi bir hol bırakmışlar burada. Geniş alan, güzel alan benim hoşuma gitti. Şuraya geldiğim zaman ben aslında mesela şuraya bir tane daha ne bileyim vestiyer gibi bir şey yapılabilir. Şu priz de onun yanına konulabilir. Kullanım açısından genişletmek için. Ev henüz hazır değil. Lavinia Premium ikinci etaptan bir daire satın aldığınız takdirde 15 gün içinde biz teslim ediyoruz. Anahtarınızı size veriyoruz. Tüm lojistik hizmetlerde de size yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Elektrikçi bul, temizlikçi bul, hepsini buluruz. Sıkıntı yok. Girdim. Çamaşır makinesinin yeri orası. Onun üstüne bir dolap yaptırın kesinlikle yine tavsiye ediyorum. Kapının arkasında duşakabin var. Hiç göstermeme gerek yok. Şu olay da bu sitede Lavinia Premium ikinci etapta çok hoşuma gitti. Yani salonu ve mutfağı isterseniz bir kapı koyup tamamen bağımsız hale getirebilirsiniz. İster normal kapı, ister sürgülü bir kapı koyabilirsiniz. Ondan sonra hoş geldin deyip gel gel Oğuz diyebilirsiniz. L şeklinde mutfağımız arkadaşlar. 2+1 dairemizde. Konuşlanma olarak baktığımız zaman da burayı iyi bir şekilde dizebilirsiniz. Kadınlar zaten bizden daha iyi biliyor bu işleri. Karşıda TV ünitesi ya da TV'nin bağlanacağı yer burası. Ama burada en büyük avantajımız 20 milim kalınlığında ısı cam, alüminyum doğrama ve dört tarafa da hareket etmesi bizim için büyük bir avantaj. Yani burası böyle sabit kalabilir isterseniz. Oraya kocaman bir L takımı koyabilirsiniz. Buraya ikili, oraya ikili, ortaya bir üçlü koyabilirsiniz. Giriş çıkışı da buradan sağlayabilirsiniz. Balkona en son zaten çıkarız. Mutfağı da gösterdik. Tezgahı göstermedik. Mermer bir tezgahımız var. Ara tezgah dediğimiz yer seramik arkadaşlar. İşçilik, kalite, malzeme bu bölgenin en iyisiyiz. Bak burada iddialıyım. Bu bölgenin en iyisiyiz ve bu parayı alabileceğiniz en iyi daireleri sizlere satmaya çalışıyorum. 2+1 daire buranın fiyatı 4.550.000 TL. 10. kat, 13. kat deniz manzaralı 4.550.000. Ben bu siteden daire istiyorum ama 2+1 istiyorum. Buna da gücüm yetmez diyorsanız o zaman deniz manzarasından vazgeçeceksiniz. 4.100.000 liraya size 4. kattan bir daire verebilirim. Evet, geldik çocuk odasına. Çocuk odası da gayet burada geniş arkadaşlar. Buraya kocaman bir değil çocuk odası, çift kişilik yatak bile koyabilirsiniz. Eğer oğlunuz bir taneyse, kızınız bir taneyse çift kişilik kocaman bir yatak alırsınız. Buraya da bir gardırop yaparsınız, yaptırırsınız. Biz de yardımcı oluruz tavana kadar. Ama çocuğunuz iki tane ise buraya yine gardırop yaptırırsınız. İki tane tekli birer kişilik yatak koyabilirsiniz. Çocuğun da zaten balkonunu buradan göstermiştim. Hepsi çift sürgülü, hepsi iki tarafa açılıyor. Hepsi Asaş marka, hepsi 20 milim. Daha ne yapalım kardeşim bilmiyorum ki. Gel. Şimdi herkes bana diyor ki ya diyor abi diyor sen diyor çok kolay satıyorsun. Arkadaşlar Antep'te bir laf vardır.
Al malın iyisini başın ağrımasın. Ben de malın iyisini satıyorum, başım ağrımıyor. Binlerce şükür Rabbime. Yani aslında mal iyi, ben de kolay satıyorum. Diğer bir adı da bunun bu. Yani tek başına iyi bir satıcı olman hiçbir şey ifade etmez. İyi bir ürün, iyi bir satıcıyla birleşince güzel hale gelir. Tıpkı siz de buradan ev alırsanız iyi komşular bir araya gelirse bu sitenin de kalitesi sizinle beraber daha da artacaktır. Yatak odasına geldim. Karşı TV'nin bağlanacağı yer. Yatak başının geleceği yer burası arkadaşlar. Halonun tamamında 2+1'lerde gardırop vardır. Burada da gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 kapaklı bir gardırop var. Klimanın yeri burada. Dilerseniz siz buraya bir kapak daha aynısından ekletebilirsiniz. Yok burası değil diyorsanız şu olduğum kısa yine burada bir dolap ekletebilirsiniz. Göster dayıcım. 2 balkon, 2 banyo, 2 WC, ebeveyn banyosu. Böyle bu şekilde geldik yatak odasına. Yatak odası tamamen bağımsız dedik ya. Balkonuna çıkalım bir de. Diyorum ya en değerli burada, en çok işe yarayan da burası. Çünkü neden burayı cam balkonla kapatmayın. Klima motorları burada, termosifon burada. Çamaşırı buraya sereceksiniz ama burada bile full deniz manzarası var. Gösterir misin lütfen? Evet, şimdi kapanışı bana dön yapalım yeğenim. Siz de denize 250 metre mesafede 2+1 daire sahibi olmak istiyorsanız ya da bu siteden almak istiyorum ama 1+1'e gücüm yetiyor diyorsanız 0532 162 59 23'ten beni arayabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.